Merhaba, ben Ecem Yazgı BEKİM, İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size Anaconda ve Jupyter Notebook'tan bahsettikten sonra Python programlama dilinde yazdığım iki algoritmayı anlatıyor olacağım. Şu anda Anaconda'yı görüyoruz. Anaconda ücretsiz, açık kaynak kodlu, Jupyter Notebook, aşağı indiğimiz zaman mesela PyCharm'ı, Spyder'ı, RStudio'yu gördüğümüz gibi bazı geliştirici arayüzlerini barındıran bir dağıtım sistemi. Ben bugün kodlamalarımı Jupyter'de yapacağım için tekrar Jupyter'e geliyorum ve Launch'a tıklıyorum. Ama siz bilgisayarınıza Anaconda'yı kurmadan direkt Jupyter'i de kurarak kodlamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Jupyter Notebook şu anda benim seçili olan tarayıcımda açılıyor. Jupyter Notebook aslında ne peki? Ona baktığımız zaman da çeşitli programlama dilleri için etkileşimli ortam sağlayan açık kaynak kodlu bir program. Jupyter Notebook bir web tarayıcısı üzerinden şu an gördüğünüz gibi bize notebook belgesi formatında kodlarımızı düzenlemeyi, çalıştırmayı sağlayan sunucu istemci bir uygulama. Veri bilimi, makine öğrenmesi, derin öğrenme konularında çokça kullanılıyor. İlk çıktığı zaman da adı aslında Jupyter değil de IPython Notebook'tu. Şurada indiğim zaman benim eski zaten Jupyter Notebook'ta yaptığım belgeleri görebiliyorsunuz. Bakın burada mesela IPython Notebook uzantılı hala zaten. E, bu geliştirme ortamı sanki aslında bize not alırmış gibi kod yazmamızı sağlıyor. E, kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Programı parçalara bölebiliyoruz. İstediğimiz sırada adımda parçaları çalıştırıp istediğimiz formatta çıktı alabiliyoruz. Bunu göstereceğim zaten birazdan. E, internete erişim gerektirmeden de çalışabiliyor. Uzaktaki bir sunucuya da kurulabiliyor. E, Jupyter e, aslında Kaggle gibi uygulamaların temelini de oluşturuyor. Biz bu dönem sadece Python görmeyeceğiz. E, pek çok görselleştirme de yapacağız. O yüzden datayı anlamamız, e, çalıştırmak için işte iç, içselleştirmemiz, e, göre göre gitmemiz bizim için fayda sağlayacak. O yüzden hem yeni öğrenenler için kodlamayı hem de bu gibi işlemler yapacak insanlar için de Jupyter Notebook kullanmak faydalı oluyor. Şu anda gördüğünüz ekran, ilk Jupyter açıldığı zaman gördüğümüz, uygulama başladığında gördüğümüz karşımıza çıkan ilk panel Notebook Dashboard, yani Notebook Kontrol Paneli olarak geçiyor. Burada Files kısmını görüyoruz. Yani bilgisayarımızdaki dosyaları görüyoruz. Bu kısımdan daha önce oluşturduğumuz, az önce benim gösterdiğim gibi de dosyalarımızı da görüntüleyebiliriz. Bunları mesela seçelim birkaç tanesini. Seçtiğimiz zaman bunlarla ilgili işlemler yapabiliyoruz. Mesela bu seçtiğimiz belge dosyaları çoğaltabiliyoruz. Yeniden işte mesela şurada şu şekilde seçerek çoğaltabiliyoruz. Yeniden adlandırıp dosya konumlarını değiştirebiliyoruz, indirebiliyoruz. Onları görüntüleyebiliyoruz, editleyebiliyoruz, silebiliyoruz. Pek çok işlem yapabiliyoruz yani. Bunları ben tekrar seçimini bir kaldırayım. Buraya geldiğim zaman upload kısmına geliyorum. Burada da bilgisayarımızda bulunan notebook belgesini açmak için kullanabiliyoruz. New kısmından yeni bir notebook açabiliyoruz ya da text file açabiliyoruz. Python ya da text file şeklinde. Daha sonrasında ben size açmam gereken belgeleri açıp bir şey daha göstermek istiyorum. İkisi açıldığı zaman Şu anda ana ekranımı tekrar bir yeniledim. Ana sayfamı. Ve gördüğünüz üzere burada bir değişiklik oldu. İkisi de yeşile döndü ve burada running yazıyor. Şu anda çalışan olduğunu gösteriyor. Running kısmına geldiğimiz zaman yine burada da onları göreceğiz. Burada bu dosyaların running yani çalışır modda olduğunu gösteriyor. Ben buradan shutdown yaparak e, bu kernel'ları kapatabiliyorum. E, şimdi ben buradan çıkıyorum ve ana kısımlarıma geliyorum. Şimdi bir e, IPython uzantılı bir Jupyter Notebook dosyamızı açtığım zaman bize böyle bir ekran karşılıyor. Burada yine file'a tıkladığım, tıkladığım zaman yine buradan da bir e, Python e, notebook'u açabiliyorum. Buradan tıkladığım zaman. E, buraya geldiğim zaman bilgisayarımda olan bir e, var olan notebook'u açabiliyorum. Kopyasını oluşturabiliyorum, kaydedebiliyorum, yeniden isimlendirebiliyorum. Save and Checkpoint diyerek kaydedip bir kontrol noktası oluşturabiliyorum. Bu sayede de aslında e, şurada göreceksiniz mesela belirli bir tarihte kaydettiğimiz o zamanki kaydedilen halini e, görüntüleyebileceğiz. E, burada indirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere sadece hani Python uzantılı değil ya da IPython uzantılı değil, H T M L olarak da ya da e, P D F uzantılı da indirebiliyoruz. Mesela H T M L olarak indirdiğimizi varsayalım. Burada indirdim. Ve açtığım zaman gördüğünüz üzere mesela şu anda bir H T M L uzantılı bir şekilde benim karşıma çıktı. Daha sonrasında bunu kapatabileceğiz, durdurabileceğiz. Ve şu şekilde biz Jupyter'de hücrelere yazıyoruz kodlarımızı ya da mesela Markdown olarak seçeceksek de bunlara biz cell yani hücre adını veriyoruz. İlgili hücreyle ilgili işlemler yapacağız. Mesela keseceğiz, kopyalayacağız, işte sileceğiz ya da o hücreyi böleceğiz. Ya da mesela altındaki üstündeki hücrelerle işte onu birleştireceğiz. İşte hücreyi aşağı yukarı, e, yukarı aşağı taşıyacağız. Bunun gibi işlemler yapabiliyoruz buradan. Ya da bunların yanında kısa yollarını da görüntüleyebiliyoruz. E, View kısmında da daha çok görünümle ilgili işlemleri yapabiliriz. Mesela header'ımızı toggle edebiliriz, işte saklayabiliriz, kaydedebiliriz. E, bunu görünümle ilgili kısım diyebiliriz. Insert kısmı aslında bu artı tuşunda e, insert etme özelliği var. İşte burada e, yeni bir hücre ekleyebiliyoruz aşağıya, yukarıya. Burada yine kısa yollarını görebiliyoruz. E, cell dediğimiz hücreyle ilgili kısımları yapabiliyoruz. Mesela hücreyi çalıştırma, hücreyi çalıştırıp alta geç, hücreyi çalıştır ve işte ekle gibi yine kısa yolları var burada da. Hücrelerin hepsini çalıştır, işte e, mesela hücrelerin üsttekileri çalıştır, aşağıdakileri çalıştır gibi. Mesela hücrelerimizin farklı tipleri var. Zaten bahsettiğim gibi notebook'ta biz sadece kod yazmıyoruz. Buraya mesela arkada gördüğünüz gibi Word ekranında gibi yazarmış gibi Markdown da seçebiliyoruz. İşte başlıklar oluşturabiliyoruz, notlar alabiliyoruz. E, kernel var. Kernel kısmında şöyle, çekirdek olarak da adlandırılıyor kernel. E, notebook belgesindeki kodumuzu çalıştıran sayısal bir motor aslında. Notebook belgesini açtığımız zaman otomatik olarak ilişkili bir kernel başlatılıyor. Ve biz kapatana kadar da, yani shutdown edene kadar da gösterdiğim üzere e, dosya büyüklüğüne bağlı olarak önemli ölçüde C P U, RAM tüketilebiliyor ve aslında bu sebeple de işimiz bittiği zaman shutdown yani kapatmamız gerekiyor. Burada yine kernel ile ilgili işlemleri görebiliyoruz. İşte kesmek gibi, kernel'ı yeniden başlatmak, işte yeniden başlatıp e, çıktıların değerlerini temizlemek, işte yeniden başlatıp hepsini çalıştırmak, işte tekrar bağlanmak, yeniden bağlanmak, kernel'ı kapatmak gibi pek çok şey var. Help'te de işte Mesela user interface turuna bakabiliriz. İşte e, bazı klavye kısa yollarını görebiliyoruz. Klavye kısa yollarını mesela e, ayarlayabiliyoruz. E, bunun gibi e, seçenekler var. Burada yine onların kısa e, kısa yolları da var. Kaydetme, e, işte ilgili hücrenin altına ekleme, işte kesme, yeni hücre ekledik buradan. Kestik, kopyaladık, yapıştırdık. Mesela şu an seçili olan hücremiz mavi. İşte bunu aşağı indirdim, yukarı çıkarttım. İlgili hücre işte çalıştırdım, durdurdum, restartladım. İşte kernel'ı restartlayıp tekrar çalıştırdım. Ya da mesela şu anda bu hücre markdown tipinde. Ben bunu koda çevirebilirim. İşte başlık hücresi ya da burada yine klavye kısa yolları ile ilgili burada şeyleri görüntüleyebiliyoruz. Ben az önce file, new file Python diyerek bir dosya açmıştım. Mesela buradan ismini değiştirelim. Denemelerim diye kaydettim. Ben daha önce böyle bir deneme yapmıştım. Denemelerim mesela iki olsun. Kaydettiğim zaman burada size bazı kısa yollar ya da bazı eklentiler göstermek istiyorum. Mesela ben print fonksiyonunun ne işe yaradığını unuttum. O zaman print yazdım, içine geldim. Shift tab yaptığım zaman print fonksiyonuyla ilgili bana bilgiler gösteriyor. Ya da mesela ben diyelim ki bir kütüphane import etmek istiyorum. NumPy kütüphanesini import edelim. Ee, daha sonra e, mesela bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Soru işareti N P yaptığım zaman bana yine onunla ilgili bilgiler verecek. Ya da mesela diğer programlama dillerinde de vardı. İşte metotlarına bakalım. Tab yapalım. Mesela burada atıyorum array'lere bakalım. Çalıştırdığım zaman bana onunla ilgili bilgiler veriyor olacak. Şimdi mesela ben bu hücre seçili. Şurada mavi olduğunu görebiliyorum. Şuradan şunu kapatalım. Mavi oldu, seçili. Ben bunu Markdown'a, yani bir kod hücresiydi. Şurada yazıyor zaten. Ben bunu Markdown'a, yani Word'de yazıyormuş gibi hale getirmek için klavyeden M'ye basıyorum. Ve buraya ben istediğimi yazabilirim. Ee, bunun dışında mesela ben başlık yapabilirim. Mesela H T M L, H T M L'de şöyle bir şey var. H dört, H beş gibi farklı büyüklükleri vardı. Burada da mesela tek bir diyez işareti kullandığım zaman en büyük başlık tipini oluşturuyorum. Mesela çalıştırdığım zaman bu şekilde. Şimdi ben bunu tekrar bir markdown yapalım. Bir küçüğünü yapalım. Mesela o zaman iki diyez koyuyorum. Başlık iki dediğim zaman çalıştırdığımda gördüğünüz üzere daha küçük bir başlık oluyor. Ben bunları mesela silmek istiyorum. O zaman iki kere D'ye basıyorum. Ya da mesela ben şöyle yapalım. Bu ilgili hücrenin üstüne bir yeni hücre eklemek istiyorum. O zaman A'ya basıyorum. Ben bu ilgili hücrenin altına bir hücre eklemek istiyorum. O zaman B'ye basıyorum gibi bazı kısa yollarım olabiliyor. Bunu artık kapatalım ve kodlarımıza başlayalım. Şimdi ben Fibonacci ve arkadaş sayıyı anlatacağım bugün. Şimdi Fibonacci dizisinde sıfırdan başlayarak istediğimiz sayıya kadar giden bir Fibonacci serisi oluşturacağız. Bu işlem için de bir fonksiyon yazacağız ve başlangıç bitiş olmak üzere iki parametre alacak. Varsayılan ilk parametremiz de sıfır kabul edilecek. Burada zaten Fibonacci dizisi örneğini görüyoruz. Sıfırdan başlıyor ilk terimi. bir, sıfır ve birin toplamı bir, bir ve birin toplamı iki şeklinde gidiyor. Şimdi gelelim kodlarımıza. Ben burada direkt Fibonacci serisini hesaplayan sadece bir fonksiyon hesaplamak yerine bir de kullanıcıya Fibonacci serisiyle ilgili bilgi veren bir fonksiyon daha yazdım. Ve ikisinde de kullandığım bir değişken olduğu için birinci terimi global değişken olarak tanımladım. İki, de, ya iki fonksiyonu da üzerine yazdığım bu değişkene global değişken diyorum ve aslında sadece bir fonksiyona ait olmadığı için çağırdığım yerde bunları kullanabiliyorum. Ama mesela buradaki ikinci terim bu fonksiyonun içinde ve lokal değişken olmuş oluyor. Şimdi öncelikle ben Input alacağım ve input aldığım zaman da aslında bu string tipinde oluyor. O yüzden bir tip dönüşümü yapmam gerekiyor. Önce ben kullanıcıya, kullanıcıya, e, kullanıcıya Fibonacci ile ilgili bilgi veren Fibonacci bilgi ver e, fonksiyonumu çağırmak için önce kullanıcıdan bir seçim alacağım. Öncelikle ben diyorum ki input int Fibonacci dizisi nedir? Öğrenmek için bire, ilk terimini öğrenmek için ise ikiye tuşlayınız. Kullanıcı bir seçim yapacak klavyeden bu çalıştığı zaman inputla. Bunu integer tipinde alacağım ve kullanıcı seçimi değişkenine bunu atacağım. Daha sonra Fibonacci bilgi ver fonksiyonu çağırdığım zaman parametre olarak içine bunu göndereceğim. Ve bu fonksiyon çalışacak. Fibonacci bilgi ver kullanıcı seçimi fonksiyonunda mesela bir seçtiyse eğer, eğer kullanıcı seçimi bir ise Fibonacci dizisi her sayının kendisinden öncekiyle toplanması sonucu oluşan bir sayı dizisidir diye ekrana bana basacak. Ya da diyecek ki mesela iki bastıysam, ben ikiye bastıysam kullanıcı seçimi Fibonacci serisinin ilk terimi, mesela birinci terimi ben burada default olarak sıfır vermiştim, sıfırdır diyecek. Buradaki format metodu ise bize stringleri biçimlendirmemizi sağlıyor. Bu şekilde kullanımı var. Else eğer bu bir ya da iki basmadıysa hatalı giriş desin istedim. Daha sonra bunları yaptıktan sonra bu fonksiyon bitince bir input daha alıyorum. Asıl işte zaten Fibonacci dizisiyle ilgili kısmı yaptım ya. Yine bir input alıyorum. Fibonacci dizisinde kaçıncı terime kadar gitmek istiyorsunuz? Yani ben bir fonksiyonumda mesela buradaki bunların her biri bir terim. Bunlardan hangi kaçıncı terime, mesela dördüncü terime gitmek istiyorsam girilen sayımın dört olması gerekiyor. Bunu input olarak aldım. E, bu string döndüğü için integer'e çevirdim ve bunu girilen sayı değişkenime attım. Ve bunu parametre olarak Fibonacci hesapla e, fonksiyonuma yolluyorum. Benim Fibonacci hesapla fonksiyonumun ilk parametresi birinci terim. Yani zaten default olarak sıfırdı. Ve ikinci parametresi de girilen sayıydı. Onu da zaten buradan aldım ve fonksiyonumu çağırmıştım. Şimdi fonksiyonum çalışıyor. Bir kere öncelikle zaten birinci terimim sıfır. Girilen sayımı da aldım. Eğer girilen sayım küçük eşit sıfırsa, yani negatifse ya da sıfır girdiyse, terimin ben negatif ya da sıfır olmasını istemiyorum. Benim terimlerim birden başlıyor. O yüzden diyecek ki lütfen pozitif bir sayı giriniz. Eğer ki pozitif bir sayı girdiyse başlıyorum işlemlere. Zaten birinci terimi almıştım. İkinci terimi de bir alıyorum. Çünkü sıfır ve birin toplamı üçüncü terim olacak gibi gibi gidecek. O sebeple ikinci terimim bir ve bir toplama işlemi yapıyorum zaten. O sebeple de benim toplamamı tutacak. Yani artık yeni terimime giderken toplayarak gittiğim için o toplamı tutacak bir toplam değişkenim var. Onun da başlangıç değeri sıfır. Şimdi ben range fonksiyonunu kullanarak for döngüsüyle bir dönme yapacağım. Range fonksiyonunda girdiğimiz o verdiğimiz değere kadar bir liste dizi oluşturup for döngüsüyle gezinmemizi sağlıyor. For i in range girilen sayı dediğim zaman sıfırdan, çünkü ben başlangıç değeri vermedim. Sıfırdan girilen sayıya kadar, girilen sayı dahil değil. Sıfır olduğu için sıfır bir, yani sıfırıncı indisten başladığımız için birazdan göstereceğim örnekte zaten. Mesela dörde kadar dediğim zaman sıfır, bir, iki, üçe kadar gidecek. Ama totalde zaten dördüncü terime gitmiş oluyor. O sebeple i bunun üzerine dönerek sıfırdan başlayarak gidecek. Önce birinci terimi ekrana yazacak. Birinci terimim zaten sıfırda. Sonra birinci terimi toplama atacak. İkinci terimi birinci terime, toplam ve birinci terimi de ikinci terime atacak. Sonra dönecek. Girilen sayıya daha ulaşmadıysam tekrar birinci terime yazacak. Bu şekilde bir döngü. Şimdi bu burada swap işlemi yapıyorum. Çünkü bunu yapmamın sebebi de ben sürekli bir değer değiştiriyorum. Birinci terimin değeri değişiyor, ikinci terimin değeri değişiyor, toplamın değeri değişiyor. Bunların değerlerini kaybetmemek için swap işlemi yapıyorum. Şimdi ben burada bir örnek yapmak istiyorum.
Örneğin ben kullanıcıdan girilen sayıyı istedim ve girilen sayıya dört dedi. Benim olmasını beklediğim sonuç sıfır, bir, bir, iki olması lazım. Yani dördüncü terime kadar bu şekilde yazması lazım. Şimdi öncelikle benim i'm sıfırdan başlıyor. sıfır. Birinci terimde default olarak sıfırdı. İkinci terimde default olarak birdi. Toplamım da sıfırdı. Şimdi başlıyorum ben şu for fonksiyonuna e, başlayayım. For i in range girilen sayıya kadar sıfırdan başlıyorum. Print birinci terim. Şimdi ben ekrana çıktı olarak birinci terimi yazıyorum. sıfır. Sonra indim aşağı. Birinci terimim toplama ata. Birinci terimim sıfırdı. Toplama atadım yine sıfır zaten. İkinci terimi birinci terime atar. İkinci terimi birinci terime atadım. Sildim bir oldu. İkinci terimim ise toplam artı birinci terimmiş. Toplam artı birinci terim sıfır artı birden bir. Zaten bir. Daha sonra döndüm. Artık i'm bir oldu. Tekrar buraya geldim. İ bir oldu. Print birinci terim. Birinci terimim bir. Tekrar girdim buraya. Birinci terimi toplama atıyorum. Birinci terimi toplama atadım. bir oldu. İkinci terimi birinci terime atadım. birdi. bir atadım. bir hala. Toplamda birinci terimi toplayıp ikinci terimi atıyorum. Toplam artı birinci terim bir bir daha iki ediyor. İkinci terimim iki etti. Şimdi geldim artık buraya. Artık i'm iki oldu. İ iki oldu. Print birinci terim. Birinci terimi yazıyorum tekrar. Daha sonrasında birinci terimi toplama atıyorum. Birinci terimi toplama attım. bir zaten bir oldu. İkinci terim birinci terimi attım. İkinci terimim iki idi. Birinci terimi atıyorum. iki etti. Toplam artı birinci terimi ikinci terimi atıyorum. Toplam bir, birinci terim iki, iki artı birden burası üç etti. Geldim tekrar burası i üç oldu. i üç oldu. Print birinci terim. Birinci terimi yazıyorum. Birinci terimim neymiş? ikiymiş. Şu ana kadar gittim. Şimdi tekrar devam ediyorum. E, çünkü şu an i üçte dönüyorum hala. Birinci terimi toplama atıyorum. Birinci terimim iki idi. Buraya atadım. İkinci terimi birinci terime atadım. Yani üç oldu. Toplam artı birinci terim üç, iki daha beş etti. Burası beş oldu. Geldim buraya. I dört olacak ama olamaz. Çünkü ben girilen sayıya kadar gitmesini istedim. Girilen sayı dört, yani dördüncü terime gidiyorum. Zaten dördüncü terime kadar geldim. Ama ne oldu? Girilen sayıya kadar. O sayı dahil değil yazdığım sayı. O zaman sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü indisleri almam gerekiyor. dört terim gitmiş oldum ve döngüm bitmiş oldu. Çıktım zaten sıfır, bir, bir, iki. Olması gereken de buydu zaten. Yaptığım şey bu ikisini, şu ikisini topluyorum, bir sonrakini atıyorum. Bu ikisini topluyorum, bir sonrakini atıyorum. Bu şekilde ilerliyorum zaten. Şimdi gelelim arkadaş sayıya. Ama ben bunu tabii ki ben e, bir çalıştırayım. E, çalıştırdıktan sonra görelim. Şimdi öncelikle Fibonacci sayı dizisi nedir? Öğrenmek için bir, mesela bire tıkladığımızı düşünelim. bire tıkladık. Fibonacci dizisi tanımını verdi. Şimdi ben az önce söylemiştim. dörde gitmek istiyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde sıfır, bir, bir, iki şeklinde. Ama siz derseniz ki ben böyle alt alta gelmesini istemiyorum, yan yana yazsın. O zaman da şuraya geliriz. Bunun yanına şöyle bir şey yaparız. And deriz.
Ve araya bunu koysun istiyorum deriz. Tekrar bir derim, dört derim. Buraya geldiğim zaman bu şekilde virgülü de koyabiliyoruz. Şimdi gelelim arkadaş sayıya. Bu ikinci örneğim. Burada arkadaş sayı şu demek. Kullanıcı tarafından iki tane sayı girişi olacak. Bunların arkadaş olup olmadığını tespit edeceğiz. İki sayının birbirinin kendisi hariç pozitif bölenleri toplamına eşitse bu sayılar arkadaş sayı deniyor. En küçük arkadaş sayı çiftinin örneğini de var. Şimdi burada bize anlatmaya çalıştığı şey şu. Mesela iki yüz yirmi ve iki yüz seksen dört arkadaş sayıymış. Biz bunların kendileri hariç, yani iki yüz yirmi kendisine de bölünebiliyor ya, bir oluyor ya. Bu hariç kendisine bölünmesinin dışında kalan o diğer pozitif tam bölenleri, mesela bir, iki, dört gibi gidiyor. Bunların hepsini topluyoruz pozitif tam bölenleri. Topladığımız zaman iki yüz seksen dört oluyor. Biz öyle bir şey yapıyoruz ki bakıyoruz. Şuraya tekrar geleyim. Bakıyoruz iki yüz seksen dörde. iki yüz seksen dördün de kendisi hariç pozitif tam bölenlerine bakıyoruz, topluyoruz. Aa, o da iki yüz yirmiymiş. Yani burada bir çapraz eşitlik var. Birincinin pozitif bölenlerinin toplamı ikinci sayıya eşit olmuş oluyor. Ve diyor ki kullanıcı girdiği iki sayı arkadaşsa, yani iki yüz yirmi iki yüz seksen dört girdiyse mesela true dönsün, değilse false dönsün diyor. Şimdi ben burada bu sefer de parametre almayan bir fonksiyon yazarak yaptım. Kullanıcıdan yine input alıyoruz. Birinci sayı giriyor, integer'a çeviriyorum. Birinci sayı buna eşit oluyor. İkinci sayı girmesini istiyorum. İkinci sayı değişkenine atıyorum. Ve doğal olarak ben şimdi burada bir pozitif tam bölen bulacağım. Yani e, acaba bu buna tam, bu sayının tam böleni mi diye bakacağım. Ama bunun ötesinde arkadaş sayıda ben bir de bunların hani pozitif tam bölenleri toplayıp diğer sayıya eşit mi buna bakıyorum. Sayı birin pozitif tam bölenlerinin toplamı ikinci sayıya eşit mi diye bakıyorum. O yüzden iki tane de pozitif bölen toplam diye e, bir değişken tanımladım. Ve bir de hani true ve false dönsün diye boolean olarak x ve y'yi de tanımlamış oldum. Şimdi ben burada iki tane for döngüsü yapıyorum. Ayrı ayrı tabii. For i in range birden birinci sayıya kadar. Şimdi az önce biz Fibonacci dizisinde buraya hiçbir şey yazmamıştık. O zaman sıfırdan başlamıştı. Ama bizim pozitif tam bölen dediğimiz için her sayının en e, ilk baştaki pozitif tam böleni, en küçük pozitif tam böleni birdir. O yüzden döngümüzü, range'imizi birden başlatıyoruz ve birinci sayıya kadar. Yani bu dahil olmayacak. Zaten o bizim tanımımıza dahil. Çünkü diyor ki iki yüz yirminin kendisi hariç pozitif tam bölenlerinin toplamı iki yüz seksen dörde eşit oluyor. iki yüz seksen dördün de aynı. O zaman bunlar eşit olunca arkadaş sayı diyorduk. O yüzden bunun zaten dahil olmaması gerekiyor. Şimdi for i in range, i range'de girecek içeriye, for döngüsü dönecek. If eğer birinci sayı, yani benim aldığım o kullanıcıdan birinci sayı, benim o döndüğüm i hani birden başlıyor ya, birinci sayıya bölümünden kalan, çünkü mod operatörü var, sıfırsa bu ne demek? Yani tam bölünüyorsa, tam katıysa o zaman birinci sayının toplam kısmına, o toplam birinci kısmına bu i'yi ata. Sonra i iki oldu. Birinci sayıyı hala tam bölebiliyor mu? Bölebiliyorsa o zaman ikiyi yine birinci sayının pozitif tam bölen sayısı kısmına at. Bunu yine ikinci sayı için yapıyorum. Ve daha sonrasında bakıyorum birincinin pozitif bölen toplam e, değişkeniyle ikinci sayı birbirine eşitse ve yani bunun da sağlanması gerekiyor.
İkinci sayının pozitif tam bölenleri toplamı birinci sayıya eşitse diyorum ki print x yani true'dur. Bu ikisi arkadaş sayıdır. Format kullandığım için bu şekilde. Değilse de diyorum ki bunlar arkadaş sayı değildir. Fonksiyonumu çağırdığım zaman da zaten bu işlemleri bana yaptıracak. Şimdi ben fonksiyonumuzu çalıştıralım. Mesela bize ne demişti? iki yüz yirmi ile iki yüz seksen dört arkadaş sayı demişti. Ne oldu? True dedi. iki yüz yirmi ile iki yüz seksen dört arkadaş sayı değildir. Bir daha yapalım. Mesela otuz girelim. Bir de otuz üç girelim. Dedi ki arkadaş sayı değildir. Şimdi bunun mantığını ben birazcık daha açmak istiyorum. Biz burada zaten yapmıştık. Şimdi burada yapıyor ki şunu yapıyor aslında bize. Yorum satırını bu arada diyez işaretiyle yapabiliyoruz. Mesela bizim iki yüz yirmi sayımız olsun birinci sayımız. iki yüz yirminin pozitif tam bölenlerine baktığımız zaman şöyle yapalım. bir var değil mi? En küçük kendine bölünebilir. Sonra iki var. Sonra mesela dört var diye gidiyor. Şimdi ben şöyle yapıyorum. birden başladım. i bir. Birinci sayım ne? iki yüz yirmi. iki yüz yirmiyi bire bölüyorum. Kalan var mı? Yok. Tam bölünüyor. O zaman pozitif bölen toplam birinci sayıya bu i birdi ya, onu atıyorum. E, şu an biri attım. Şu an bu aslında şuna eşit. P bölen toplam birinci sayıya eşit. Bu kısım. Şurada kastettiğim şey. Daha sonrasında tekrar gidiyorum. İ bu sefer iki oldu. Peki iki yüz yirmi ikiye tam bölünüyor mu? Yani iki, e, birinci sayının mod i'si i ile bölümünden kalan sıfır mı? Evet. O zaman ben bu i'yi de yine buraya atıyorum. Ve bu şekilde yapıyorum. Sonra topluyorum, topluyorum, topluyorum. Topladığım zaman bakıyorum ki bu iki yüz seksen dört ediyormuş. Diğerinde de yapıyorum iki yüz seksen dört. Aa, onun da pozitif tam bölenleri iki yüz yirmiymiş. O zaman diyorum ki hem bunun pozitif bölenleri bu ikinci sayı eşit, hem de diğerinin pozitif bölenleri toplamı birinci sayı eşit. O zaman demek ki bunlar arkadaş sayıymış diyorum ve bu şekilde yazıyorum. Şimdi ben burada bir şey daha eklemek istiyorum. Ben e, arkadaş sayı ve Fibonacci'yi seçtim. Ama eğer ki mesela mükemmel sayıyı bulan bir algoritma ve e, arkadaş sayıyı bulan algoritma bizim e, büyük bir işte atıyorum projemize yer alsın. O zaman bizim aslında fonksiyon kullanmamız gerekiyor. Fonksiyon kullanmak bize kodda okunabilirliği ve kod tekrarını azalttığı için de işimize yarıyor. Mükemmel sayıdan kısaca bahsedecek olursam aslında çok basit bir şey. Mükemmel sayıda hani az önce pozitif tam bölenlerini buluyorduk ya. Burada da e, çapraz eşitleme değil de direkt mesela altının pozitif tam bölenleri kendisi hariç tabii kendisine eşit oluyor toplamı. bir, iki, üç mesela altının pozitif tam bölenleri kendisine eşit oluyor. Dikkat ettiyseniz burada da arkadaş sayıda da bir pozitif tam böleni topluyoruz. Sürekli bir pozitif tam bölen toplama var. Eğer bu ikisini içeren bir proje yapıyorsak mesela o zaman direkt def, e, p, e, pozitif bölen toplamı diye girilen sayıyı alan bir e, fonksiyon tanımlayarak daha sonra ikisinde de bunları çağırarak kullanabiliriz. Mesela arkadaş sayıda yine aynı şekilde o fonksiyonu çağırabilirdik ve yine mükemmel sayıda çağırabilirdik. Bu sayede kodumuzun okunabilirliği ve kodda kod tekrarını azalttığımız için de daha iyi bir kod, daha clean e, kod kapsamında bir kod yazmış olurduk. E, Bunları da söylemek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.